Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından yirmi üçüncü sözden ikinci mebhastan üçüncü nükteyi okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü nükte, yani ince derin mana, insan fiil yani iş ve hareket ve amel, davranış cihetinde, davranış yönüyle ve say maddi, maddi çalışma itibarıyla, o yönüyle, özelliğiyle zayıf bir hayvandır, zayıf bir canlıdır. Yani diğer canlılar gibi aciz, güçsüz, zayıf bir mahluktur. Yani yaratıktır, yaratılmış bir varlıktır. Onun o cihetteki, yani bu yönündeki daire-i tasarrufatı, yani tasarruf etme dairesi, hareket alanı ve malikiyeti, yani bir şeye sahipliği o kadar dardır ki elini uzatsa ona yetişebilir. Hatta insanın eline dizginini veren hayvanat ehliye, evcil hayvanlar, insanın zaaf ve aciz, yani zayıflık ve acizlik ve tembelliğinden birer hisse almışlar ki yabani, yani vahşi, evcil olmayan emsallerine, benzerlerine kıyas edildikleri vakit azim fark, çok büyük bir fark görünür. Ehli keçi ve öküz gibi, evcil keçi ve öküz gibi, e, yabani keçi ve öküz gibi, vahşi, evcil olmayan keçi ve öküz gibi. Fakat o insan infial, yani fi, fiilden etkilenme, bir tesirin gücü altında hareket etme e, noktasından ve kabul ve dua, Allah'a yalvarma, isteme ve sual cihetine sorumluluk sahibi olma yönünde şu dünya hanında aziz bir yolcudur. Çok izzetli, çok değerli bir yolcudur. Ve öyle bir kerime, öyle bir ikram sahibine, sınırsız cömertlik ve ikram sahibi olan Allah'a misafir olmuş ki, nihayetsiz rahmet, sınırsız rahmet, yani şefkat ve merhamet hazinelerini ona açmış. Ve hadsiz bedi, çok estetik, çok güzel, sınırsız masnuatını, sanat eseri varlıklarını ve hizmetkarlarını, hizmetçilerini ona musahhar etmiştir. Ona, onun emrine vermiştir. Onun hizmetine vermiştir.
Ve o misafirin tenezzühüne, o misafirin e, gezmesine, seyretmesine, seyrine ve temaşasına, etrafı gö- görmesine, temaşa etmesine, seyretmesine ve istifadesine, onlardan faydalanmasına, yararlanmasına öyle büyük bir daire açıp müheyya etmiştir ki, ona öyle bir geniş daire açıp onu hazırlamıştır ki, o dairenin nısfı kutru, yani yarı çapı, o geniş dairenin yarı çapı, yani merkezden muhit hattına kadar, yani merkezinden çevre hattına kadar gözün kestiği miktar. Yani o dairenin yarı çapı, biz ortasında durduğumuz zaman, baktığımız zaman göz nereye kadar görüyorsa o kadar. Belki, belki hatta, yani buradaki mana belki ihtimal değil, hatta e, hayalin gittiği yere kadar. Sadece gözün gördüğü değil, hatta hayalin gittiği yere kadar geniştir ve uzundur o daire. İşte eğer insan enaniyetini benliğine istinad edip, benliğine dayanıp güvense, hayat-ı dünyeviyeyi, bu dünya hayatını gayeyi hayal ederek, yani e, hayal edilecek gaye, hedef, asıl gayesi sadece bu dünya olsa, derdi maişet içinde, o geçim derdi içinde, muvakkat geçici bazı lezzetler içinde çalışsa, gayet dar bir daire içinde boğulur gider. Ona verilen bütün cihazat, o verilen cihazlar, duygular, donanımlar, organlar ve alat, o aletler, o organlar ve letaif, o duygular, insanın manevi yapısındaki o ince duygular, ondan şikayet ederek haşirde, öldükten sonra ahirette yeniden dirilip Allah'ın huzurunda toplanılan yerde onun aleyhinde şehadet edecekler, şahitlik yapacaklar, tanıklık edeceklerdir. Ve davacı olacaklardır. Bizi doğru yerde kullanmadı diye. Eğer kendini misafir bilse o insan, o enaniyeti bırak, kendinin misafir olduğunu düşünse, misafir olduğu zatı, zatı kerimin, o sınırsız cömertlik sahibi, ikram sahibi olan Allah'ın izni dairesinde sermaye ömrünü, ömür sermayesini sarf etse, o yolda harcasa, öyle geniş bir daire içinde uzun bir hayatı ebediyi, sonsuz ahiret hayatını, sınırsız bir ebedi hayatı için güzel çalışır ve teneffüs edip istirahat eder, ona, o, o yolda harcar, e, nefes alır, rahatlar, istirahat eder, sonra da âlâ-i illiğine kadar, yani yücelerin en yücesine kadar gidebilir. Hem de bu insana verilen bütün cihazat, o cihazlar, duygular, organlar ve aletler ondan memnun, memnun olarak ahirette lehinde şehadet ederler, şahitlik yaparlar. Yani bizi doğru yerde, doğru şekilde kullandı diye şahitlik ederler. <coughs> Evet, insana verilen bütün cihazat acibe, o çok şaşırtıcı ve hayret verici cihazlar, duygu ve organlar, bu ehemmiyetsiz, bu önemsiz hayat-ı dünyeviye için değil, bu geçici dünya için değil, önemi yok yani, bu öleceğiz sonuçta. Yani bu cihazlar burası için değil. Belki hatta pek ehemmiyetli bir hayatı bakiye için vermişler. Sürekli ve kalıcı olan bir hayat için vermişlerdir. Yani oraya hazırlık yapmak için verilmişlerdir.
Çünkü insanı hayvana nispet etsek, insanı hayvanla kıyaslasak, orantılasak, görüyoruz ki insan cihazat ve alat itibariyle, o cihazlar, organlar, duygular, düşünceler itibariyle çok zengindir. yüz derece hayvandan daha ziyade, yüz derece hayvandan daha çok fazla şeye sahiptir. Hayatı dünyeviye lezzetinde, o dünya hayatının sadece zevkinde ve hayvani yaşayışında, yani hayvanca yaşayışında, bu canlı vücudu devam ettirme noktasında yüz derece aşağı düşer. Yani sadece bedeni devam ettirme noktasında hayvandan yüz derece aşağı düşer. Niye? yüz derece daha donanımlı, o donanımı kullanmadığı için ondan yüz derece aşağı düşüyor. Çünkü her gördüğü lezzetinde binler elem izi, o gördüğü her lezzette, zevkte binlerce de acı ve keder izi vardır. Geçmiş zamanın elemleri, o zamanın geçmesiyle onun verdiği acı ve keder ve gelecek zamanın korkuları ve her bir lezzetin dahi, yani bu geçmiş ve geleceğin verdiği elem ve korku var. Bir de her bir aldığı lezzetin dahi elemi zevali, yani onun sona erme elemi, bir zevk alıyor, güzel, rahat bir yaşayış var. Onun sona ereceği duygu düşüncesi, o elem, onun o, lezzetin sona ermesinden kaynaklı bir elemi, üzüntüsü onun zevklerini bozuyor ve lezzetinde bir iz bırakıyor. Fakat hayvan öyle değil. Elemsiz, sıkıntısız, acısız, kedersiz bir lezzet alır, kedersiz bir zevk eder. Ne geçmiş zamanın elemleri onu incitir, ne gelecek zamanın korkuları onu ürkütür. Rahatla yaşar, yatar, Halık'ına, yani kendisini yaratan yaratıcısına şükreder. Demek ahsen-i takvim, yani insanın en güzel bir şekilde tam kıvamında yaratılmış olması, ahsen-i takvim suretinde, şeklinde yaratılan insan, hayatı dünyeviyi, sadece bu dünya hayatını hasr-ı fikir etse, yani fikir ve düşünceyi sadece bu dünya hayatına yöneltse, yüz derece sermayece hayvandan yüksek olduğu halde yüz derece serçe kuşu gibi bir hayvandan aşağı düşer. Başka bir yerde bir temsilde, bir e, benzetmede bu hakikati, bu gerçekliği beyan etmiştim, onu açıklamıştım. Münasebet geldi konu e, benzerliği açısından. Yine o temsili, o benzetmeyi tekrar ediyorum. Şöyle ki, bir adam bir hizmetkarına, bir hizmetçisine on altın verip mahsus, çok özel bir kumaştan bir kat elbise yaptır emreder. İkincisine bin altın verir, bir pusula, bir küçük notlar yazılı, bir içinde bazı şeyler yazılı, o e, pusula kağıdı, e, içinde bazı şeyler yazılı kağıdı o hizmetkarın, o hizmetçinin cebine koyar, bir pazara gönderir. Birincisine elbise al diye emrediyor, bin altın veriyor, e, on altın veriyor, bir elbise al diyor, ötekine bin altın veriyor. Yani neredeyse bin katı kadar e, altın veriyor. Onu da bir, bir özel pusulayla bir pazara gönderiyor. Pazara niye gider insan? Alışveriş, ticaret için gider.
Evvelki önceki hizmetkar, hizmetçi on altında âlâ, en üstün kumaştan mükemmel bir elbise alır. İkinci hizmetkar, ikinci hizmetçi divanelik edip, akılsızlık edip evvelki hizmetkara bakıp cebine konulan hesap pusulasını okumayarak bir dükkancıya bin altın vererek, birisi on altın veriyor, bu bin altın vererek bir kat elbise istedi. Dolayısıyla dükkancı onun akılsız biri olduğunu anladı. İnsafsız dükkancı da kumaşın en çürüğünden bir kat elbise verdi. O bedbaht, o talihsiz hizmetkar, hizmetçi seyidinin, efendisinin huzuruna geldi ve şiddetli bir tedip gördü. Yani bir ceza gördü e, ve dehşetli, çok korkunç bir azap çekti. İşte edna bir şuuru, en aşağı, en basit, en e, küçük bir şuur olan, birinci aklı, idraki olan anlar ki, ikinci hizmetkara, hizmetçiye verilen bin altın bir kat elbise almak için değil, belki hatta mühim bir, çok önemli bir ticaret içindir. Niye? Pazara gönderdi onu? Bir şeyler alsın, bir şey, pusula da verdi. Bunu oku dedi. Git dedi pazardan şunu şunu yap, bu ticareti yap gel dedi. İşte çok önemli bir şey için gönderdi yani. Bir elbise al diye göndermedi onu. <coughs> Aynen onun gibi bunlar bir örnekti, benzetmeydi. Şimdi e, hakikate geliyoruz üstad. Aynen onun gibi insandaki cihazat-ı maneviye, manevi duygular ve letaif-i insaniye, insanın manevi yapısındaki o ince duygular e, ki her birisi hayvana nispeten, hayvanla kıyaslandığında, orantılandığında yüz derece inbisat etmiş, yüz derece genişlemiş, yayılmış. Mesela güzelliğin bütün meratibini, güzelliğin bütün mertebelerini, derecelerini fark eden insan gözü, taamların, yiyeceklerin bütün çeşit çeşit ezvak-ı mahsusalarını, onlara has özel zevklerini temyiz eden, ayırt eden insanın zayikayı lisaniyesi, dilin tad alma duygusu ve hakikatin, hakaikin, hakikatlerin, gerçeklerin bütün inceliklerine nüfuz eden, onların içine giren, ona etki eden insanın aklı ve kemalatın, yani mükemmelliklerin, üstün özelliklerin bütün envaını, bütün çeşitlerini, türlerini, türlerine müştak olan, düşkün olan, iştiyaklı olan, aşık olan insanın kalbi gibi sair cihazları, diğer cihazatları, cihazları, aletleri nerede? Hayvanın pek basit, yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş, genişlemiş, açılmış aletleri nerede? Yalnız şu kadar fark var ki hayvan kendine has, kendine özel bir amelde, bir işte, bir fiilde münhasıran, buna has olarak, ona verilmiş özellik olarak o hayvanda bir cihazat-ı mahsus, özel duygu veya organ ziyade inkişaf etmiş. Çok fazla gelişmiş, açılmış. Daha inkişaf eder. Fakat o inkişaf, o genişleme, o açılma hususidir. Yani özeldir. O hayvana hastır. Her hayvanın bir özelliği vardı. İşte o özelliği onda inkişaf etmiş ama diğer özellikler o kadar inkişaf etmemiştir.
İnsanın cihazat cihetiyle, insanın e, alet ve organlar e, yönüyle zenginliği şu sırdandır ki, akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, insanın duyuları, duyguları fazla inkişaf, fazla gelişiyor, açılıyor ve inbisat e, peyda etmiştir. Yani genişlemiş, yayılmış, e, meydana çıkmış, ortaya çıkmıştır. Ve ihtiyacatın, o ihtiyaçlarının kesreti, çokluğun sebebiyle çok çeşit çeşit hissiyat, hisler, duygular peyda olmuştur, ortaya çıkmıştır. Ve hassasiyeti, yani çok e, etkilenebilirlik özelliğiyle çok tenevvü etmiş, çok çeşitlenmiş ve fıtratın, yaratılışın camiyeti, genişliği, kapsamlılığı sebebiyle pek çok makasıda, çok maksatlara, gayelere müteveccih olmuş, yönelmiş, arzulara, çok isteklere medar olmuş, sebep olmuş, vesile olmuş. Ve pek çok vazife-i fıtriyesi bulunduğu sebebiyle, çok birçok e, yaratılıştan gelen görevler olduğu sebebiyle alat ve cihazatı, onun, ona verilen o aletleri, organları ve cihazları, duyuları ziyade çok fazla inbisat peyda etmiş, çok fazla genişlemiş, açılmıştır yani. Meydana çıkmıştır. Ve ibadatın, bir de ibadetlerin bütün envaına, bütün çeşitlerine, türlerine müstait, ona kabiliyetli, istidatlı, ona, ona uygun kabiliyeti olması. İbadatın bütün envaına müstait bir fıtratta yaratıldığı için, ona uygun özellikle yaratıldığı için bütün kemalatın, bütün o mükemmelliklerin tohumlarına cami, kapsamlı, içine alan bir istidat, bir kabiliyet, bir özellik, bir yetenek verilmiştir. Yani hayvana verilmeyen bu özellikler verilmiştir. İşte şu derece cihazatça zenginlik ve sermayece kesret, bu kadar o cihazat ve organlarla zengin olması, duyularla zengin olması ve sermayece, servet ve varlık itibariyle dolayısıyla bu bir sermaye, bu kadar kesret, çokluk elbette ehemmiyetsiz, önemi olmayan, muvakkat, geçici, şu hayat-ı dünyeviyenin, bu dünya hayatının tahsili için verilmemiştir. Bu sadece bu dünya hayatını elde etmek, kazanmak için verilmemiştir. Neticede ölüm var çünkü. Demek ki sadece bu dünya için kullanmayacağız bunu. Bir başka şey, başka yer için, ebedi gideceğimiz yer için bunu, bu cihazı, donanımları kullanmamız gerekiyor. Belki hatta öyle ki şöyle bir e, insanın vazife-i asliyesi, asıl vazifesi, yani böyle bir insanın, bu donanımdaki bir insanın asıl vazifesi nihayeti sonsuz makasıda, o maksatlara, gayelere müteveccih, ona yönelik vezaifini, o vazifelerini, görevlerini görüp Acz, yani acizlik ve güçsüzlük ve fakr, fakirlik ve ihtiyaç hali ve kusurunu, eksikliklerini ubudiyet suretine, kulluk şeklinde ilan etmek. Çünkü anlayacak ki çok aciz, çok güçsüz, çok e, kusurlu. Tamam, bu kadar özellik var ama o sonsuz kudreti, sonsuz olan yaratıcının ya karşı çok kusurlu, çok aciz, çok fakir yani. Çok şeye ihtiyacı var. Bunu anlayıp, idrak edip bunu kulluk şeklinde ona arz etmek, ilan etmek ve külli, büyük kapsamlı nazarıyla, o bakışıyla mevcudatın, diğer varlıkların da tesbihatını yapmış olduğu e, Allah'ın noksan sıfatlardan e, yüce tutan sözleri ya da fiilleri müşahede ederek, görerek, gözlemleyerek şehadet etmek, buna şahitlik ve tanıklık yapmak ve nimetler içinde imdadat-ı rahmaniyeye, yani sonsuz rahmet sahibi olan Allah'ın yardımlarını görüp şükretmek, teşekkür etmek ona. Bunu, bunu fark edecek olan insan. Ve masnuatta, o sanat eseri varlıklarda kudret-i Rahmaniye, Rabbaniye'nin, o her şeye, her şeyin Rabbi olan Allah'ın sonsuz kudretinin mucizatını, o mucizelerini, o sanat eseri varlıklardaki ne kadar harika bir şekilde, e, ilginç bir şekilde yaratıldığını, mucizevi bir şekilde yaratıldıklarını temaşa ederek, onları seyrederek, ibretle bakarak, işte belgesellerden bakarak, kendisi müşahede ederek, mikroskopla bakarak, uzaya bakarak, teleskopla bakarak, her şekilde gözüyle bakarak, her şekilde temaşa ederek, nazarı ibretle, ibretle bakışla tefekkür etmektir. Allah'ı tanımayı sonuç verecek şekilde düşüncelere dalmaktır ve düşünmektir ve tefekkür etmektir, fikretmektir, akıl yürütmektir. İşte ey dünya perest, dünyaya aşırı düşkün, hayatı dünyeviyeye aşık, dünya hayatına aşık ve sırrı ahsen-i takvimden, insanın en güzel şekilde tam kıvamında yaratılmış olmasının sırrından gafil insan. Bundan habersiz ve duyarsız ve umursamaz olan insan. Şu hayatı dünyeviyenin, bu dünya hayatının hakikatini, gerçekliğini bir vakaya hayaliyede, bir hayali olayda eski Said, e, eski Said görmüş. Burada eski Said, yeni Said tabirleri var. E, eski Said, Bediüzzaman'ın e, kendisi için kullandığı bir tabirdir. Şöyle yapalım. Aşağıda sözlük kısmından eski Said ve yeni Said tabirlerini bularak oradan okuyalım. Sanki daha e, güzel olacak diyeceğim ama burada tam görünmüyor. Yeni Said var mı? O da sanki buraya alınmamış. Alabildiğimiz kadarını almaya, okumaya çalışalım o zaman. Şöyle yapalım. Buradan En son noktaya kadar gelip. Hı. Eski Said, Bediüzzaman'ın bizzat kendisi için kullandığı bir tabirdir. Risale-i Nur'un yazılmaya başladığı zamana kadarki dönemi ifade eder. Yani e, İstanbul doğduğu zamanlar İstanbul'daki yaşayıp sonra da e, Ankara'ya gelip Ankara'dan Van'a dönüp sonra da sürgün hayatı yaşayıp Barla'da Risale-i Nur'ları yazmaya başladığı döneme kadarki dönemi ifade ediyor. Yeni Said'de e, Risale-i Nur'u yani sürgün hayatında Barla'da e, artık eserleri yazıp bu Risale-i Nur külliyatının teşekkür ettiği Yeni Said dönemi başlıyor. Sonra da bir üçüncü Said dönemi daha var. O da bin dokuz yüz ellili yıllardan sonraki döneme e, işaret ediyor. İşte bir e, ne dedi? Şu hayatı dünyevinin, dünya hayatının hakikatini, gerçekliğini bir vakaya hayaliyede, bir hayali olayda eski Said, e, önceki Said görmüş. Onu yeni Said'e, yeni, yeni bir bakış açısı, yeni bir e, hayat tarzı, yeni bir düşünce tarzına döndürmüş olan şu vakayı temsiliyeyi, bir örnek olayı dinle. Gördüm ki ben bir yolcuyum. Uzun bir yola gidiyorum. Yani gönderiliyorum. Seyyidim, efendim olan zat bana tahsis ettiği, benim için ayırdığı özel olarak altmış altından tedricen azar azar birer miktar para veriyordu. Ben de sarf edip harcayıp pek eğlenceli bir hana geldim. O handa bir gece içinde on altınlı kumara mumara, eğlencelere ve şöhretperestlik yoluna, şöhret tutkunluğu yoluna sarf ettim. Onu harcadım. Sabahleyin elimde hiçbir para kalmadı. Bir ticaret edemedim. Gideceğim yer için bir mal alamadım. Yalnız o paradan bana kalan elemler, üzüntüler, acılar, kederler, sıkıntılar, günahlar ve eğlencelerden gelen yaralar, bereler, kederler benim elimde kalmıştı. Birden ben o hazin, bu hüzün verici, acıklı bir halette, böyle bir durumda haldeyken orada bir adam peyda oldu. Bir adam meydana çıktı, ortaya çıktı. Ve bana dedi ki, bana dedi, bütün bütün sermayeni, o varlığını, servetini zayi ettin, kaybettin. Boş yere harcadın. Tokada da müstahak oldun. Tokadı da hak ettin. Gideceğin yere de müflis olarak, iflas etmiş olarak elin boş gideceksin. Fakat aklın varsa tevbe kapısı açıktır. Aklın varsa tevbe kapısı açıktır. Bundan sonra sana verilecek baki, geriye kalan, arta kalan on beş altından her eline geçtikçe yarısını ihtiyaten, yani ilerisini düşünerek tedbir olarak muhafaza et. Yarısını sakla, tasarruf et. Yani gideceğin yerde sana lazım olacak bazı şeyleri al. Yani gideceğin yer için sana lazım olacak şeyleri al. Boş yere harcama, geçici şeyler için harcama. Baktım nefsim, yani kendi özüm, nefsi emmare anlamında herhalde söylüyor. Razı olmuyor. Üçte birisini dedi. Ona da nefsim itibar etmedi. Sonra dörtte birisini dedi. Yani O dörtte biri, çeyrek yani. Baktım nefsim müptela olduğu, bağımlı olduğu, tutkun olduğu adetini, o alışkanlıklarını, huylarını terk edemiyor. O adam hiddetle, çok öfkeyle yüzünü çevirdi gitti. Birden o hal değişti. Baktım ki ben tünel içinde sukut eder gibi, yani düşer gibi, alçalır gibi bir süratte giden bir şimendifer içindeyim, bir trenin içindeyim. Telaş ettim fakat ne çare ki hiçbir tarafa kaçılmaz. Garayipten tuhaf ve şaşılacak bir şekilde olarak o şimendiferin, o trenin iki tarafında pek cazibedar, çok cazibeli, çekici çiçekler, leziz meyveler görünüyordu. Ben de akılsız acemiler gibi onlara bakıp elimi uzattım. O çiçekleri koparmak, o meyveleri almak için çalıştım. Fakat o çiçekler ve meyveler dikenli mikenli, mülakatında, yani ona kavuştuğunda elimi batı, elime batıyor, kanatıyor. Şimendiferin trenin gitmesiyle mufarakatında, ayrılığında elimi parçalıyorlar. Bana pek pahalı düşüyorlardı. Bir de, birden şimendiferdeki bir hademe, trendeki bir hizmetçi dedi. Beş kuruş ver, sana o çiçek ve meyvelerden istediğin kadar vereceğim. Beş kuruş yerine elinin parçalanmasıyla yüz kuruş zarar ediyorsun. Hem de ceza var, izinsiz koparamazsın. Birden sıkıntıdan ne vakit tünel bitecek diye başımı çıkarıp ileriye baktım. Gördüm ki tünel kapısı yerine çok delikler görünüyor. O uzun şimendiferden, o trenden o deliklere adamlar atılıyorlar. Bana mukabil, bana karşılık bir delik gördüm. İki tarafında iki mezar taşı dikilmiş. Merakla dikkat ettim. O mezar taşında büyük harflerle Said ismi yazılmış gördüm. Teessüfle, üzüntü ve hayretimden eyvah dedim. Birden o han kapısında bana nasihat eden, öğüt veren zatın sesini işittim. Dedi, aklın başına geldi mi? Dedim, evet geldi. Fakat kuvvet kalmadı, çare yok. Dedi, tevbe et. Pişmanlık duyarak e, günahtan dönüş şeklinde tevbe et. Af dile, tevekkül et, Allah'a dayan, Allah'a güven. Dedim, ettim. Ayıldım, eski Said kaybolmuş, yeni Said olarak kendimi gördüm. İşte o vakayı hayaliyi, o hayali olayı Allah hayretsin bir iki kısmını ben tabir edeceğim, yorumlayacağım, açıklayacağım. Sair diğer cihetler sen kendin tabir et, yorumla. O yolculuk ise âlem-i ervahtan, yani ruhlar aleminden, rahm-ı mâderden, ana karnından, anne karnından, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden, berzahtan, kabir aleminden veya ölen ruhların gittiği alemden, haşirden, öldükten sonra ahirette tekrar dirilip Allah'ın huzuruna toplanılan yerden, köprüden, yani Sırat köprüsünden geçen ebedü'l-âbâd tarafına, sonsuzlukların sonsuzluğa olan e, olan ahiret yurduna, yani sonsuz hayat diyarına. E, ebedü'l-âbâd dedi, cennet ve cehennem. Ebedü'l-âbâd tarafına bir yolculuktur. Bu yolculuk o yolculuk yani. Şu anda biz de o yolculuğun içindeyiz. Herkes kendi yolculuğunu düşünebilir. O altmış altın ise altmış sene ömürdür ki bu vakayı, bu olayı gördüğüm vakit kendimi kırk beş yaşında tahmin ediyordum. Senedim yok fakat baki kalan, geriye kalan on beşinden yarısını ahirete, yani öteki aleme sarf etmek için, harcamak için Kur'an-ı Hakîm'in, yani sayısız hikmetleri içinde bulunduran Kur'an'ın halis, çok samimi, ihlaslı, temiz, saf bir tilmizi, bir öğrencisi beni irşad etti. Bana doğru yolu gösterdi. O han ise benim için İstanbul'uymuş. Yani o İstanbul hayatını işaret ediyor Üstad burada. O şimendifer ise, o tren ise zamandır. Her bir yıl bir vagondur. O tünel ise hayatı dünyeviyedir, dünya hayatıdır. O dikenli çiçekler ve meyveler ise lezaiz nameşruadır, haram olan lezzetlerdir ve levhiyatı muharremedir. Yani haram kılınmış eğlencelerdir. Ve mülakat esnasında, yani buluşma, karşılaşma esnasında tasavvur-u zevaldeki, onun gelip geçiciliğini düşünmekteki elem, o üzüntü, acı, keder kalbi kanatıyor. Tamam, bu nimeti elde ettik ama bu gidecek düşüncesi insanın kalbini kanatıyor. Değil mi? Makamı var, saray var, işte imkan var, para var, zenginlik var, güzellik var, güç var, kuvvet var. E sonra düşünüyor bunlar gidecek. O işte o elem veriyor işte insana. Mufarakatında onun ayrılıp gitmesinde parçalıyor, kalp iyice parçalanıyor. Cezayı dahi çektiriyor. Eğer Allah yolunda kullanmadıysa o imkanları, bu sefer kendi nefsi hesabına kullandıysa cezayı dahi hak ediyor. Şimendifer hademesi, o trendeki e, hizmetkar e, demişti. Beş kuruş ver, onlardan istediğin kadar vereceğim. Onun tabiri, onun yorumu, açıklaması şudur ki, insanın helal, yani dinen yapılmasına izin verilen helal sahiyle, çalışmasıyla, temizinden, yani helalinden, temizden çalışmasıyla, emeğiyle meşru dairedeki, helal, dine uygun dairedeki gördüğü zevkler, lezzetler, keyifler kafidir. Yani onu insana yeterlidir. Harama girmeye, dinin yasakladığı şeylere girmeye ihtiyaç bırakmaz. Yani harama, harama girmeye hiç lüzum yoktur diye Üstad başka yerde. Helal dairesi keyfe kafidir, harama girmeye hiç lüzum yoktur diyor. Sair kısımları, diğer kısımları sen tabir edebilirsin, sen yorumlayabilirsin diyor Üstad Bediüzzaman Said Nursi. Eski Said'den yeni Said'e geçtiği hikayeyi de anlatarak bu şekilde bize bir yol gösteriyor diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.